Ben Emin Güngör. Yani bunun sineğin fay- şeyi faydaları oluyor yani bakım oldu mu tabii ki hayvana da faydası oluyor. Rahatsız etmiyor. Kendimizi rahatsız etmiyoruz. Yani belediye iyi yani şu anda bu şekilde yapması. Buralar temiz olursa dışarılara sinek gitmez yani. Burada bu hayvan oldu mu şu yan taraftaki ev bize diyor yok senin senin sinenden bize de geliyor diyor mesela yani. Adam da haklı. Biz buralardayız. E, telefon ediyoruz. Yolumuzu düzeltiyorlar. Şeyimizi geleceğimiz gittiğimiz yollar düzgün oldu mu bu hayvanlara da bakıyoruz. Rahat bakabiliyoruz yani.
Üretici Ali Akdeniz. E, belediyemizden Allah razı olsun, ara ara gelip bizi destekliyorlar. Çok sağ olsunlar. Başkanlarımız da e, işte ellerinden geldiği kadar bizlere yardımcı olmaya çalışıyor. on numara. Bu yıl yani Sinek'te belediyemizin vermiş olduğu destekten dolayı şu an işte hiçbir tane, yani çok az bir sinek var. Büyükşehir'in bize yapmış olduğu destekten dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanlarımıza. Besim başkanımıza da çok teşekkür ederiz. Büyükşehir ilaçlamalarından çok memnunuz üretici olarak.
Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak besicilerimizin yanında olduğumuzu göstermek adına yeni bir projeye başladık. Vektör diye tanımlayabileceğimiz sivrisinek ve karasinekler taşımış oldukları zoonotik hastalıklarla hem insanlarda ve aynı zamanda hayvanlarda birçok hastalığa sebebiyet vermektedir. Son zamanlarda ilimizde mavi dil hastalığı sıkça görülmeye başlamakta olup bunun yanında da akabele diyebileceğimiz hayvanlarda rahatsızlıklara sebebiyet verecek bir sürü hastalık meydana gelmektedir. Bunlardan da ana taşıyıcı kaynağı karasineklerdir. Karasinekler aynı zamanda büyükbaş hayvanlarımızı strese sokarak onlardaki süt verimini düşürür. Aynı zamanda et veriminde azalmalar gözlemlenmektedir. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimizin de yanında olmaya devam ederek Projemize başlamış bulunmaktayız. Bu projemizde karasinek tuzakları dağıtarak böylece üreticilerimizin hayvan besledikleri alanda karasineklerin az, popülasyonunu azaltarak böylece hem hayvan sağlığını korumak aynı zamanda et ve süt verimini arttırmak için burada çalışmalarımıza başladık. Bu çalışmalarla üreticimizin yanında olarak girmesin sinekler, mutlu olsun inekler diyoruz.